Minişler. İlk defa telefon görüyorum. Arkadan ses gelirse özür dilerim. O zaman iyi seyirler. Ay, biz ne yapacağız? Ay ben yanına çıkacağım. Hayır ben çıkacağım. Ay yolumu kaybettim. Ben ne yapacağım? Yolumu kaybettim ben. Hmm. Bir dakika bir dakika. Aa, telefonum var. Ar bunu alabiliyor muyuz yoksa sadece bakabiliyor muyuz? Sadece bakabiliyorsunuz. Bir dakika. Ah. Sadece bakabiliyorsunuz. Aynen. Tamam o zaman hemen alıp bakacağım. Bakayım, telefon çok güzel. Arkada arka tarafı çok güzel. Hemen bunu açmak istiyorum şuradan. Şöyle açılıyor sanırım. Ay canına çok güzel. Oo, ben şimdi YouTube'a gireceğim. Miniş yazacağım. Benden çıkıyor mu acaba? Çıkabilir alaka kız. <laughs> Miniş yazacağım. Ben de miniş çıkıyor mu? Oha bak işte. Biz minişler biziz. Buna miniş deniliyor. Miniş. Ya minişler biziz. Ama tabii de benim kafam çok sallanıyor. İşte bu şekilde. Çok güzel. Ben gideyim artık. Telefon kapat. Doğru ya. Görüşürüz. Para bin üç yüz lira, bin T L. Nereye nereye nereye? bin T L. Ölsem bile o parayı vermem ben hani. Onu yakala hırsız. Gel buraya. Yakaladım efendim. Emriniz öyle. Gel seni hapse koyuyoruz. Evet, hapise geldik. Hapisin içindeyiz. Ya ben neden çocuğum? Arkadaşlar bizim biraz şeyimiz kötü de. Neyse hapise gir hadi. Tamam kapıyı açayım. Zaten hapisin içindesin. Ya. Hı. Hadi sus Allah aşkına, bak bir daha yapma. En iyisi ben gideyim oturayım. <laughs> Bu ne oldu, ne kadar yaramazmış. Ne hale geldim. Arkadaşlarım bile yok.
Ben şu hırsıza bakayım. Bu hırsızı bulmak lazım. Şu, şu hırsızı bulmak lazım. Bana hemen hırsızı bul, o hırsızı. Ama ben, beyefendi, ben size söylemiştim. O bizden para istiyor. O yüzden yapamıyoruz. Hırsızı bulmamız lazım. Bunda çok para var. Aynen doğru söylüyorsun. Bunda çok para var beyefendi. Beyefendi derken polis beyefendi. Bu hırsızı bulmak için fotoğraflarına bakmamız lazım. Bak, fotoğraflara bakmamız lazım. Fotoğraflara şöyle. Size şöyle bakayım. Bu birinci fotoğraf hırsızın. Bu eski zaman hırsız. Bu da yeni zaman hırsız. Bu da yeni zaman hırsız. Ben ne yapacağım? Nasıl bulacağım bu şeyi? Arkadan hapisteki çocuk gözüküyor. Çünkü onun hapsinde sayıyorum. Neden bilmiyorum. Çıkayım neyse, beni bıçaklayacak bu. Şu fotoğrafları koy. Hmm. Ben hemen o kızı, bu adamı bul. Tamam mı? Ama hani beyefendi, beyefendi polis. O kendini değiştirmiş, baykuşa dönmüş, mor olmuş. O, onu nasıl bulacağım? O zaman baykuşa gidip bul. Getirdim hırsızı. Evet. Sen neden böyle yapıyorsun? Valla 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 ben bir şey yapmadım. Valla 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 valla. Git çabuk buradan. Tamam yo. Senin hapisine geldim arkadaşım.